Yavuz Sultan Selim şehzadeliği döneminden görmeye başlıyor. Anadolu'da katliamlar oluyor. Nur Ali Halife isyanı, Şahkulu Baba Tekeli isyanı. Bu katliamlarda binlerce Müslüman ölüyor, binlerce Sünni ölüyor. Ve bu adamlar sadece Şiilikle de kalmıyor. Daha da ötelere gidiyorlar. Şah İsmail'e secde ediyorlar. Diyorlar ki peygamberin kabrini ziyaret edin, biz ölüyü ziyaret etmeyiz diyorlar. Niye gidersiniz Şah İsmail'in yanına diyorlar. Oraya gidenlere makam verirlermiş diyorlar. Bu adam katliamlar yapıyor. Nasıl katliamlar yapıyor? Annesi Sünni bir kadındı. Türkmen bir kadındı. Ne oldu? Annesi evladım bu kadar katliamlar yapıyorsun, yapma bunu, bu kadar aşırıya gitme dediği zaman annesi bile soluğu alamadı. Adam annesini bile öldürdü Şah İsmail. Annesine acımayan bir adam Osmanlı'ya mı acıyacak?